Bak yolun kolaylığına bak. Açıkladığından kolayına bak. Allah diyor ki sadece sen mi olacaksınız? diyor. İnsanlar en kolayda başarılı olabilecekken en zorda başarılı olacağını zannediyor. Kimi gidiyor çivilerin üstüne yatıyor. Kimi kırk gün rüyaza çekeceğim diyor. Kendini süründürüyor yerlere yatıyor. Çula sarınanlar, küle sarınanlar böyle bir şey yok. Sadece çok dürüst ve sen mi olacaksın? E, samimi olduğunda bu hissedilir. Yani vicdanında, ruhunda bir rahatsızlık hissetmez. Mesela Allah'a teslim olmak samimiyettir. E, teslim olmadığında için sıkılmaya başlıyor. E, niye samimi değilsin de onun için? ya e, Allah'a teslim olmadığında rahatsız olursun. Samimiyet bir sırdır. Kolay, en kolay olan sır. Allah'a ulaşmanın anahtarıdır samimiyet. Bak nasıl kolaylık sarmış görüyor musun Allah? Mümin üstüne müthiş bir kolaylık sarmış. Samimiyet. Bununla bu elbiseyle rahat edeceksiniz diyor Allah. Im. Bir nurdur, bir ferahlıktır. Sen mi mu? Bak Allah'ın bütün sırlarına ulaşabiliyorsun. Allah'a yakın olabiliyorsun ve dünya hakim olursun. Sırf samimiyetle. Bak bütün dünya emrine girer. Sırf samimi olursun o kadar. Bak başka hiçbir şey istemiyorum diyor Allah. Im. Ama tam samimi olacaksın diyor. Sır oradadır.